Esrarengiz Kayıplar.
Boeing yedi yüz yetmiş yedi şimdiye kadar yapılmış en gelişmiş yolcu uçaklarından biridir. Dünyada bin iki yüz kadar uçakta bulunan fiber optik elektronik ağı kullanan dijital uçuş kumanda sistemi teknolojisiyle donatılmıştır.
Boeing yedi yüz yetmiş yedi uzun mesafeli uçuşların gerçek atalarından biridir. Dünyanın herhangi bir yerinde uçabilecek kapasitede çift motorlu uçak olarak tasarlanmıştır.
Dedikleri kadar iyi.
It's as good as they come. This aircraft has a tremendous safety record.
Bu uçağın muazzam güvenlik kaydı var.
It just doesn't fall out of the sky and disappear.
Bu tip bir uçak öylece gökyüzünden düşmeyip kaybolmaz.
Uçakların pozisyonları radarlarla takip edilir. Radarlar bize hava trafiği kontrol bilgisini, uçağın çağrı işaretini, yüksekliğini ve hızını verir. Ancak uçaklar zaman zaman radardan kaybolabilir.
Uçaklar için uluslararası uçuşlarda radar menzilinin ötesine geçmek çok olağandır. Radarın menzilinden çıkıldığında uçak ile irtibatı olmayacaktır. Böylece uçaklar bir radar menzilinde uçacak ve ardından radar olmayan bir alanda birkaç saat uçacak ve sonra da başka bir radar menzilinde tekrar ortaya çıkacaktır. Bence bu olay yıllardır karşılaştığımız olağan bir durumdur.
Ancak M H üç yüz yetmiş hiçbir zaman tekrar ortaya çıkmaz. Bir nedenden ötürü uçağın iletişim sistemlerinin önemli bir kısmı olan transponder çalışmayı durdurur.
A transponder is a radio in the aircraft that is designed to respond to a radar interrogation.
Transponder, radar sorgulamasına cevap vermek üzere tasarlanan uçaktaki radyodur. Radar sinyali yerden gelir, uçağa gider, uçaktaki bilgileri alır ve hava trafik kontrolörüne uçağın yerini, yüksekliğini ve hızı da dahil olmak üzere her türlü bilgiyi içeren bir sinyal gönderir.
Radar comes from the ground, it goes to the airplane, the airplane interrogates it, the airplane sends back a signal with all kinds of information to the air traffic controller, including altitude and speed, of course location, and they're in constant contact throughout the flight.
Uçuş boyunca sürekli irtibat halindeler.
Bir uçağın transponderı çalışmazsa hayalet uçak haline gelir. Uçağın ne olduğunu veya kimin uçurduğunu bilemeyiz.
Uçaktaki bir transponder'ın bozulması ya da arızalanması oldukça nadir, hatta duyulmamış bir olaydır. Bunlar oldukça sağlam ve güvenilir cihazlardır. M H üç yüz yetmişte bu transponder'ın devre dışı bırakılmasına ne sebep oldu?
Araştırmacılar ipuçları için uçuş belgelerini inceler. M H üç yüz yetmiş, iki yüz otuz dokuz yolcunun yanı sıra on bir ton kargo, okul kitapları, elektrik parçaları, bilgisayar parçaları ve beş ton taze meyve taşıyor. Ancak bir madde araştırmacıların dikkatini çeker.
Havacılık uzmanı ayrıca Boeing yedi yüz yetmiş yedi hakkında da uzman olan David Larmont, M H üç yüz yetmişin kayboluşu hakkında kapsamlı bir kitap yazdı.
So this is the aircraft's cargo hold.
Burası uçakların kargo bölümü.
This is where your luggage, but also the freight, would be carried.
Burası bagajlarınızın yanı sıra ticari ürünlerin de depolanıp taşındığı yer.
That included a consignment in this flight of lithium-ion batteries.
Bu uçuşta lityum iyon pillerinin taşındığını bu uçuşun sevkiyat belgelerinden öğreniyoruz.
Malezya Hava Yolları düzenli olarak lityum iyon pillerini Pekin'e taşıdı. Ocak ve Mayıs iki bin on dört arasında doksan dokuz adet sevkiyat yapıldı. Lityum iyon piller hafif ve yüksek enerjidir. Akıllı telefonlardan oyun konsollarına kadar hemen hemen tüm elektronik cihazlarda kullanılır. Ayrıca patlayıcıdırlar.
The heat that was generated spread through the aircraft systems and the aircraft structures so fast.
Patlamayla oluşan ısı uçağın içerisinde ve uçağın sistemlerinde hızla yayılır.
Uçak yok olana kadar yanar.
yirmi birinci yüzyılın en büyük havacılık gizemini yıkıcı bir yangın açıklayabilir mi?
Yangın uçaktaki havayı yirmi dakika içinde yok eder.
Bir uçak kaybolduğu zaman nedenlerini ararız. Kanıtlara, enkaza, tanıklara ve uçuş kayıt cihazlarına ihtiyacımız var. Ancak M H üç yüz yetmiş davasında hiçbir delil yoktu. Devam edecek bir şey olmadığı zaman gizem nasıl çözülür?